Ben yukarıdan görüyorum ya. Aa içeri girdi. Kapat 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 kapat.
Tamam kapat kanka.
<laughs> Kapat.
Helal lan sana.
Üste gel, üste gel, üste gel, üste gel, üste gel. Üste gel, manzaraya bak.
Kanka dur dur. Bir şey yapmam. Hiçbir şey başka, başka kurma, başka kurma duvar, tamam mı?
Lan. Lan kendini kapat.
Başka duvar kurma. Dur
<laughs>
Lan lan ölüyor. Can lan ölüyor. Ölme. Hayır. Ölme ne olur. Bak bugün win aldık, sadece bir kere derim ben takip edin böyle.
Oo, kalabalığa bak Sait. Ya ulan hainsin oğlum sen.
Eyvallah bebeğim. Teşekkür.
Sen harbi hainsin. Yargı dağıt orayı. Kimse yaşamasın.
Başlıyorum ben kanka. Adam yerdeki baygındaki silah var.
Al işte.
Al onu.
M on altıyı aldım kanka. Lan dur. Bir loot yapayım dur. Abi bunda bir şey yokmuş ki.
Adamı kaçıyor. Adamı kaçıyor, yakaladım. Gel.
Oyna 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 oyna.
Öldü bunlar. Kit basıyorum.
Helal. Ben onun şeyini
Yedi biraz. Su.
Helal kardeşim.
Aa adam çok uzak. Adam ta şurada kanka.
Helal oynuyorum. İki baygın dedin.
Oynaman lazım. Çok seri, çok seri. Üç hangarın orada baydım.
İşaret.
Üç hangarın orada.
Helal. Orada bir tane daha var bu arada büyük ihtimal.
Arkada baydım o adam, arkada olması lazım.
Adamını tut işte daha.
Can koruyabilir misin sana cover alsam?
Kanka. Bir tane daha vuracağım, sen oyna. Bitti. Bitti kanka bu.
Helal kanka. Ya abi ne kaçtın Allah rızası için, dur bir ya.
Kanka buralarda gözükmüyor. Kanka araçlara dolaşıyorum ya.
Ne kaçtın ya, ne kaçtın ya.
Ne
Ay tilt oldum ya.
Yok kanka da az önce teaming yapıldı ya. Gel sonuncuyu da sen vursana. Bir tane daha var onda. Gel.
Ban sebebi arkadaşlar, ban sebebi, lütfen zıplamayın artık. Bırakın şu zıplamayı. Hem de ağzımı ağzımı
Uykumu getirecek ya. Bir de ağzını aç. Ya ya böyle yapıyor ya.
ağzımı ağzımı timsah gibi açtım, Allah çarpsın. Bunu vurma ne olur, bunu vurma ne olur, bunu vurma ya.
Diyor ya. Bu burada
Ne olur ne olur ne olur vurma, ne olur vurma.
nerede ki?
Yalvarırım vurma, tamam mı? O... Dur, arkadaşın tutuyor şu an. Dur dur.
Ama nerede işte onu söyle.
Yarın yarın dur.
Lan.
Dur dur dur.
Tavatim.
Atladı. Atma atma. Oğlum yazık lan senin duvarına kavuru. Ya ya yürü be bu çocuğu.
Ben kaçıyorum. Durma lan harbi.
Arkan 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 arkan.
Yok kanka ben bunu vuramam. Bu benim oyunculuğuma hakaret bu arada.
Ya oğlum çok tatlı bir şey ya bu.
Madem bana bakıyor ya. Lan adamın ölüyor adamın. Kanka gel sal sal.
Amcaoğlu ben ne alaka? Ben ne alaka ya?
Sal lan sal. Kanka sal ya sal.
Dur adamını kaldırsın dur.
Vallahi yazık lan.
Dur dur dur.
Lan. <laughs>
<laughs>
Sait bırak.
Geri tutuyor. Ağaç gitti lan benden dur.
Oğlum seni nasıl duymadı lan?
Dur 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 ben vuracağım ben vuracağım şimdi ben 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 ben, ben vuracağım şimdi dur.
Sen de kanka benim açım yok. Benim açım yok, sen de sıra. Bana dönsün sonra kanka burada.
Tamam.
<laughs> Lan arka geldi. Sait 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 vur vur vur.
Hayır.
Sait vur. Şurada şurada. Geldiler geldiler dibimde dibimde dibimde.
Geldim.
Adam direkt dibimde.
Bana cover al, bana cover al, bana cover al.
Adam kanka üstümde. Direkt yakınımda. Ulan.
Geldim geldim yanındayım.
Kanka bir de daha uzakta.
Yanındaki nerede?
Şurada bak. Gördün mü, tepeden sıkıyor. İşaret atamıyorum ki.
Yo yakın, yakın olan nerede?
Bomba attı.
Yakın olan nerede?
Tamam kanka.
Lan ya.
Biri şurada yakın olan.
I need some rune crystals.
Atamıyorum ki. Rün kristal diyor ya.
Gel yanıma gel yanıma gel.
Gerizekalı.
Enemies ahead!
Oy bunlar oyuncu ha.
Kanka yanına nasıl geleyim?
Bunlar bunlar bunlar, bunlar oyuncu bu arada ha kanka.
Adamlar görüyor. Sis attılar da. Hı hı. Oyuncu oyuncu.
Gel gel. Abileri geldi yazmış şuraya. Ay Allah'ım ya. Sol alta gittim ben.
Oynasana. Oyna oyna Sait. Direkt oyna. Baygın var. Sait. Teksin. Teksin kanka. Alırsın. Aşağı düştüm. Bittiler mi?
Hı hı.
Helal. Info versene benim. Aa tamam buralar.
Beypazarı ya.
Oğlum sağ orada kaldı o. Can bas can bas. Öleceksin lan.
Vaktimiz var. Ya sen ne güzel rushlıyorsun öyle. Sen ne güzel rushlıyorsun. Dur bir dakika kitabı basayım mı? Eyvallah. <laughs>
Öldüler mi? Helal. Açıktan koşuyor bir tanesi.
Ya biz bu anı yaşadık mı gerçekten ya? Can sen de geri kalanı.
Vur koyup zıpla üstüne.
Oğlum bunlar çok tatlı lan. Kanka Allah rızası için bunu vurdurtma bana ya. Çok ciddi. Ben bunu yapamam kanka.
Ha elleme kaldırsın. Elleme kaldırsın.
Ya biz arasın biraz dur.
Kaldıraydı lan. Bana geliyor.
Can kaç. Can.
<laughs>
Ya gel alanın sonuna kadar yaşamaya çalışalım Can.
Kaçta bak.
Önce kim bayılacak? Hadi ikimiz yarışma yapıyoruz, tamam mı?
Kanka.
Bayılan yenilir.
Bitirtme, bitirtme ama. Bitirtme ama tamam mı?
Ya, ya bitirsin bir şey olmaz, bitirsin bir şey olmaz.
Sakın bak. Hayır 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 bitirmesin ya. Yok.
Bayılan kaybeder, tamam mı?
Aracı aa! Aracı bindi, aracı bindi. Benzini bitti aracı.
Bayılan kaybeder, tamam mı Can? Okey misin?
Varol cover yaptı abim kendine. Ne yapıyorsun oğlum?
Bir tane ayağına sıkayım ben.
Beril'e bir de dördü hissetmiş kanka.
Bir tane ayağına sıktım.
Sıkma sıkma ölür lan ölür ölür ölür.
Bir, bir tane sıktım korksun diye.
Yapma öyle bir şey.
Oğlum bu ne rahatlık lan? Oo oğlum oynamaya mı gelmiş?
Oğlum neyin kafası?
Dağda taşlıya zıplamaya mı gelmiş? Manyak çocuk ya. Alo biz buradayız. Alo.
Kanka win'i vermemiz, win'i vermemiz yok mu ona? Hayır.
Kanka adam alan dışına gidiyor.
Yok geliyor geliyor. Ölmeyecek ölmeyecek.
Ha. Amcaoğlu ne yapıyorsun ya? Manyak mısın?
Duvar kur kanka. Duvar kur. Varol abim benim. İyi sprey iyi sprey.
Lan alan dışına öleceksin.
Ben hariç.
Koş koş. Ha tamam.
Duvar kuruyor. Varol abime.
Vay oyuncusun. Oyuncu kanka. O sis mi satıyor? Sen mi attın sisi?
Ben attım kanka.
Atma atma dur, adam ne yaptığını öğrenelim. Ya Cihan geri zekalı, bana ne sis atıyorsun ahmak. Ronaldo koşuyor, Ronaldo. Yanındaki ağaca geldi, alttan şifte koşuyor. Cristiano Baroni. Koşuyor mu bakıyor, sana bakıyordu şu an. Şu anda Cihan'ı arıyor, bakalım bu vurabilecek mi duvar kurdu önüne. Cihan versus. Bir dakika.
Kanka ben biraz daha şöyle gidiyorum ya. <laughs> Bununla uğraşmak istiyorum. Ölme ha Sait.
Tamam. Bakalım Cristiano ne yapacak? Şu anda sıkıntıda bir duvar daha kurdu.
Duvar kurdu. Varol abim.
Şu an sıkıntılı bir döneme işte şu an Cihan'a cover aldı, bakalım Cihan onu vurabilecek mi? Baroni! Aa! Beni duydu. Cihan'cım geri kaçıyorum.
Ölme ölme. Sakın. <laughs> Gelişe bak. Araca sprey. Helal kardeşim. Araca mükemmel sprey.
Araca mı sıkıyor? Bana sıkıyor sandım. Beni göremiyor herhalde. Görüyormuş kanka. Kanka gelsene buzların oraya. Kanka buraya gelsene, suyun oraya gel. Suyun oraya gel Cihan. Sen suyun oraya gel. Gel gel gel, duvar kur buraya. Kır duvarı. Adama sokmayacağız, tamam mı?
İyi yapıyorum.
Etrafıma bir çember kursana bir buzlarla.
Tamam. Tamam.
Yap bir çember.
Bir tane de sen yap sola.
Tamam yapıyorum dur.
Etrafı kapat. Kapat kapat kapat.
Tamam kapatacağım dur. Sen koy kanka buna göre.
Buraya ben buraya ben de buraya ben de.
Tamam.
Geldi çabuk çabuk. Kanka. Şuraya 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 da kur.
Kanka yok kalmadı.
iki üç saniye var. Tamam.
Hatta başka kurma kanka dur.
Kurdu. Hava uçur, hava uçur. Hava uçur bize.
Kanka bir tane daha kurarsan bu buz kırılacak.
Hava uçur. Gel. Aa doğru. Ben kurayım o zaman.
Aa!
Kanka ifşalandık.
Gidiyor kanka, tam üç tane kuracağız. Başka kurmak yok, tamam mı? Dur.
Aa kanka.
Can.
Nerede oğlum bu?
Öndeki buzda kanka.
Kanka ben onu kör edeceğim bekle. Gelene kadar. Lan gerizekalı beni uçuruyor.
Kanka buraya duvar kurman lazım.
O da duvar vuruyor. Helal aslanım. Kurmayayım kurmayayım. Kurarsam atılır.
Ha tamam. Aha geldi valla.
Geldi.
<laughs>
Vallahi geldi. Ben yukarıdayım. Ben yukarıdayım. <laughs> Ben yukarıdayım görüyorum ya. Ay içeri girdi. Kapat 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 kapat.
Tamam kapat kanka.
<laughs> Kapat.
Helal lan sana.
Üste gel üste gel üste gel üste gel üste gel. Üste gel manzaraya bak.
Kanka dur dur. Dur şey yapma. Hiçbir şey baş, başka kurma, başka kurma duvar, tamam mı?
Tamam. Ha kendini kapat.
Başka duvar kurma. Bırak.
<laughs>
Lan lan ölüyor. Can lan ölüyor. Ölme. Hayır. Ölme ne olur.
Ölme.
Ölme.
<laughs> Adam hileydi bu arada kanka.
Ya ben böyle bir oyun niye oynuyorum ya? Ben böyle aptal bir oyunu niye oynuyorum Cihan ya? Ben geliyorum.
Ne kanka? Adamın üstüne niye atladı? Az daha bekleyeydik kanka. Belki cam basardı.
Geldim. Ay.
Bir de üstüne atıyor saydı bak ya.
Ya.
<laughs>
Tarıyorum.
Ya, geliyorum kanka ben.
Ya hayatımda bu. Kanka tam efsane başladı ya.
Geliyorum.
Of. Ben saçma bir maçta çek ya.